Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Corel Drawda Cw logosunun çizimini anlatacağım. Başlayalım isterseniz. <clears throat> Öncelikle bir daire çiziyorum. Bundan bir kopya alıyorum. C tuşuna basıyorum. E tuşuna basıyorum. Bu kopyayı biraz küçültüyorum. Ardından trim komutunu uyguluyorum. Ama olmadı çünkü ee, Türk bayrağına benzedi. Türk bayrağı gibi olmayacak. Şöyle biraz yakınlaşıp bakalım böyle iyi mi? Biraz da büyütsek fena olmaz. Böyle iyi. Evet. Şu şekil, bu şekil durmayacak. Birazcık şöyle olacak. Evet. Ardından bu, bundan bir tane daha kopya alacağız. Artıya basarak da alabilirsiniz. Bunu iyice ufaltacağız. Aslında ikisini büyütsek daha iyi olur. Ufak ayarlamalar yapıyoruz. <clears throat> Ardından şuraya içe doğru girecek. Şu şekilde bir V harfi olacak. Yani şu şekilde bir V harfi olacak. Biz ilk önce şuraya bir yuvarlak daire çiziyoruz. Şunu ortalıyoruz. Ya da bunu yapmak yerine elle de çizebiliriz. Şöyle iyi mesela. Pen tool'u alalım. Şöyle şuraya.
Sadece şu kısmını kullanacağız. Aslında biraz da garip oldu. Şöyle yaparsak daha iyi. <clears throat> Şöyle bir kare çizelim şu büyüklükte. Biraz küçültelim. Trim komutunu uygulayalım. Şimdi sırada şöyle bir V harfi çizeceğiz. Bir göz kararı çizelim. Ardından birleştirebiliriz. Ama çizerken şöyle yapmamız gerekiyor ki kareler eşit çapta olsun. Şu noktayı da şuraya getireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi e, iki kare eşit değil. Bu normalde de böyle. Sivil logosunda da böyle. Ardından bir daire çizelim. Şöyle şu ikisinin ortasına olmadı. Evet, iyi. Şöyle olursa fena olmaz herhalde diye düşünüyorum. İyi böyle. Bu noktayı bununla, bu noktayı bununla, noktayı bununla, bununla. Şöyle. Bir de birleştirelim bakalım ne oluyor. Evet, oldu.
Ama küçük bir sorun var. Şurada bir eşitsizlik söz konusu. Şuradaki daireden bir tane şuraya alalım. Ve şunun noktasını da şuraya çekelim. Böyle daha iyi oldu. Küçük bir sorun daha var. Biz yanlış noktalardan yaptık. Şuradan olması gerekiyordu. Herhalde şuraları silersek sorun hallolur. Ve burayı da biraz şöyle yukarı çekmemiz gerekecek. İyi böyle. Şu noktaları biraz. Sırada yıldızları eklemek. Ben yıldızları, yıldızları eklemede biraz basite kaçacağım. Daha önceden hazırlamıştım. Açıkçası bunları çizmek insanı bayağı bir uğraştırıyor. Şöyle. Evet, böyle iyi oldu. Birkaç ince ufak ayarlamadan sonra e, bu şekli aldı. Seçip yeşile ya da maviye boyayabilirsiniz. Şöyle. Bunun bir daha bir farklı yöntemini daha görmüştüm. C V'de bir arkadaşımız paylaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o da şöyleydi galiba. Şu noktadan şöyleydi. Bunu da biraz yeşil açık rengi yaparsak Şöyle mesela. Bu olmadı. Şu şekil olur. İçi tam yeşil olur. Dışı da şöyle şu ince kalan kısımda şu renk olur. Dış kenarda olmayacak. Aynı şekilde şunlar da koyu yeşil olur. Ve ayrıca buna ek olarak birkaç şey daha var. Mesela şöyle şurada bunu biraz küçültelim. Her iki taraftan da küçülmesi lazım ki olsun. Şöyle şöyle iyi. Evet. Şimdi bunu içe doğru çekiyorum. Burada ufak bir sorun var. Bir taraftan çektim, bir taraftan gelmiyor. Şaşırdım nedense. Bir daha da deneyelim. Ya da onu yapmak yerine şöyle bir şey çizip şöyle yapabiliriz. Bunu şu şekil bir çevirelim. Düz yaptık. Şimdi şöyle küçük ayarlamalarla bunu yapacağız. Pen tool'la çizgiyi çizdikten sonra biraz küçültüyoruz. Şu uç noktaları ya da böyle kalsın. Seçiliyken <clears throat> biraz küçültüyoruz. İlk önce farenin sol sağ tuşuna tıklıyoruz. Sonra sol, sonra sağa bırakıyoruz. Ve C T R L tuşuna basarak birkaç tane kopya alıyoruz. Burayı da koyu yeşil yapıyoruz.
Dış rengini bu yeşil yapıyoruz. Çünkü içini yaparsak bir manası kalmıyor. <clears throat> Şuradan ya da yeni bir yıldız çizelim. Biraz küçültelim. Şimdi dışına bir çember çizeceğiz. <clears throat> Çizmeden önce şunu sıfır konumuna getiriyoruz. Yani ilk hali böyle. Çemberimizi çizelim. Biraz büyütelim. Bu kenarlı <clears throat> ya da bir olsun. Şöyle. Şimdi yazımızı yazacağız. Yazımızı yazalım. Ben kopyala yapıştır yaptım. Yazıyı seçip ardından şu ilk, ilk çizdiğimiz yuvarlağa tıklayıp Text'ten Fill Text to Path etrafına geldi görmüş olduğunuz gibi. Şunu da yeşil yapalım. Ya da şöyle yapmadan önce ilk önce yazının rengini değiştirelim de.
Görmüş olduğunuz gibi iki tane çalışma sivil logoları bu şekilde çiziliyor. Bu dersten atacaklarım bu kadar arkadaşlar. Selametle kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Corel Drawda Cw logosunun çizimini anlatacağım. Başlayalım isterseniz. <clears throat> Öncelikle bir daire çiziyorum. Bundan bir kopya alıyorum. C tuşuna basıyorum. E tuşuna basıyorum. Bu kopyayı biraz küçültüyorum. Ardından trim komutunu uyguluyorum. Ama olmadı çünkü e, Türk bayrağına benzedi. Türk bayrağı gibi olmayacak. Şöyle biraz yakınlaşıp bakalım böyle iyi mi? Biraz da büyütsek fena olmaz. Böyle iyi. Evet. Şu şekil, bu şekil durmayacak. Birazcık şöyle olacak. Evet. Ardından bu, bundan bir tane daha kopya alacağız. Artıya basarak da alabilirsiniz. Bunu iyice ufaltacağız. Aslında ikisini büyütsek daha iyi olur. Ufak ayarlamalar yapıyoruz. <clears throat> Ardından şuraya içe doğru girecek. Şu şekilde bir V harfi olacak. Yani şu şekilde bir V harfi olacak. Biz ilk önce şuraya bir yuvarlak daire çiziyoruz. Şunu ortalıyoruz.
Ya da bunu yapmak yerine elle de çizebiliriz. Şöyle iyi mesela. Pen tool'u alalım. Şöyle şuraya. Sadece şu kısmını kullanacağız. Aslında biraz da garip oldu. Şöyle yaparsak daha iyi. <clears throat> Şöyle bir kare çizelim şu büyüklükte. Biraz küçültelim. Trim komutunu uygulayalım. Şimdi sırada